Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün yine bir seriye devam ediyoruz. Her çocuğun okuması gereken on bir Dünya Çocuk Klasiği serisinden yedinci sırada olan Jack London'ın yazdığı Beyaz Diş romanındayız. Beyaz Diş bin dokuz yüz beş yılında yazılmış. Jack London bin sekiz yüz yetmiş altı doğumlu, bin dokuz yüz on altı ölümlü. Jack London'ın bu sürükleyici romanında kuzeyin karla kaplanmış ve ladin ağaçlarıyla karartılmış soğuk ormanlarında yaşayan bir kurt, ıssız bir gecede sürüden kaçar. Özgürlüğüne bedel biçilmiş birçok tehlikeyi atlattıktan sonra yeni sahibi Scott'la tanışır. Hırpalanmış bedeni ve ruhuyla başlangıçta uysal görünmeyen Beyaz Diş, zaman içinde kurttan evcil bir köpeğe dönüşür ve doğanın yarattığı her şeyin sevgiye muhtaç olduğunu bir kez daha gözler önüne serer. Şimdi kitaptan bir alıntı yapalım, bir paragraf. Yavru kurt insanlar gibi düşünseydi, hayatı doymak bilmez bir iştahı doyurmaya çalışmak olarak özetlerdi. Dünyayı ise takip eden ve edilenin, avlayan ve avlananın, yiyen ve yem olanın bir sürü arzu ve iştahıyla dolu, düzensizlik ile şiddetin, açgözlülük ile kıyımdan ibaret bir kaosun acımasız, plansız ve sonsuz bir rastlantıyla birlikte tamamen körlemesine ve karmaşa içinde hüküm sürdüğü bir yer olarak görürdü. Epey uzun bir cümleydi. Bu kitabı okumuştum ama çok yıllar önce oldu. Tekrar üstünden geçmekte fayda var diye düşünüyorum bu tür kitapların. Tıpkı Martı kitabı gibi. Bugünkü yayınımız da bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.